Fox T V ana haber sunucusu Fatih Portakal, geçtiğimiz günlerde sezona ara verdiğini açıkladı. Ancak Portakal ve İsmail Küçükkaya'nın Fox T V'den ayrılabilecekleri yönünde bir iddia ortaya atıldı. Fox T V ana haber sunucusu Fatih Portakal, yaz sezonu nedeniyle ekrana bir süre ara verdiğini duyurdu. Televizyon eleştirmeni Burhan Ayeri ise Yeni Çağ'daki köşesinde Fatih Portakal ve İsmail Küçükkaya ile ilgili bir iddiayı dile getirdi. Ayeri'nin geri gelmeyen geçmişi hatırlamak başlıklı yazısından ilgili bölüm şöyle. Bana göre aylardır Fox T V'den ayrıldı ayrılacak dedikoduları ayyuka çıkan Fatih Portakal'ın kanalına veda ettiği icraata döküldü. Sonra bu İsmail Küçükkaya ile birlikte kendi ağızlarından bildirildi ya da izne çıkarıldıkları anlaşıldı. Demek ki Fox T V'de bir şeyler oldu dedi. Değerli Medya Penceresi takipçileri, karartılan ve üstü kapatılan gerçeklerin takipçisi olacağız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız, videolarımızı beğenip yorum yapmanız bizleri daha güçlü yapacaktır. Desteklerinizi önemli rica ederiz.